Merhaba başkanım, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şöyle.
Az önce de Sağlık hocam betonlattık da sizden Allah razı olsun.
Evet.
Bir an önce bunları
Buna valim birebir uğraştı. Valim olmasa sıkıntılıydı.
Şimdi önünden geçeceğiz. Önünden geçeceğiz o okul.
Şu okulu bir görelim.
Ondan göre gelip geçeceğiz.
Şehirde böyle okul yok. Kıymetini bilin.
Ne zaman tamamlanacak bu proje?
Bu yıl sonunda inşallah tamamlayacağız.
Ellerinize sağlık.
Biz aynı anda okulunu yapmalıyız. Şimdi sosyal tesisleri. Çok hızlı bir şekilde.
İnşallah onu da hem hayat projesi mantığında bakalım.
Yeni bizi gezdiren okulu göster.
Bizim gezdirdiğimiz okul şurası.
Tamam, bunun etrafı ne? Etrafında ne var?
Şunlar çok da şunlar gösterdi.
İşte hayat projesine 20 dönümlük yerin varsa 20 dönümlük yer hayat projesine oraya çevirelim.
Yanına gaz meyili, efendim, sosyal spor alanını koyduğumuzda zaten hayat projesi orada.
Evet. Şuranın
Ticaret.
Tamam, ticaret.
Mesela diyor ya cadde olsun.
Kırmızı olanlar ticaret.
Şey diyor, Daha doğrusu.
Ticaret konut.
Şurayı böyle bir ticari ünitesi olan, böyle bir yürüyüş aksı olan 300-400 metrelik.
Ama mülkiyet kimliğine ona bakmamız lazım.
İşte bakacağız. Şeyde bizim olanı bulacağız. Biz yapacağız.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Sizden de razı olsun.
Tuttuğunuz altın olsun. Güzel iş çıkarıyorsunuz. Tebrik ediyorum.